Hazreti Üstad'ın Emirdağ'ında Santral Sabri, Sıddık Süleyman'a Arabi İşaratül İcaz'dan verdiği derstir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ebeden daima. İşaratül İcaz'ın birinci cüz'ü ki tamamı 70 cüz olacaktı. Fakat Risale-i Nur manevi bir tefsiri Kur'ani olduğu için dedi: Bu zamanda bana daha lüzum var. Öteki cüzler yerinde onlar yazıldı. Evet, İşaratül İcaz, Umum Risale-i Nur'un bir fihristesi, bir listesi ve o nur bahçesinin bir fidanlığı ve sırrı icazıl Kur'an'ın bir menbaı olduğu görünüyor. Gayet ince ve derin olduğu için şimdiye kadar alimler pek azını anlamışlardı. Fakat kimin eline geçmiş ise fevkalade takdir etmiş ve emsalsiz demiş. Dehşetli eski harp içinde, avcı hattında bazen de at üzerinde icazdaki icazın en ince münasebatını görmek ve onlarla tam meşgul olmak ve koca dehşetli harbin tehlikesi onu müşevveş etmemek ve incimat derecesindeki soğukta, avcı hattında o incecik icaz münasebetlerini her şeyden daha ehemmiyetli görmek, eski Said'in hakikaten hizmeti Kur'aniye'de harika bir fedakârlığıdır. Hatta yeni Said'in 35 senede bu acip zamanda gazeteleri okumamak ve 10 sene ikinci harbi bilmemek, sormamak ve idam niyetiyle hapisliğinde Kur'an esrarını yazmaktan vazgeçmemek ve bütün tehlikeleri hiçe saymaya nispeten eski Said'in o acip vaziyetinde o dehşetlere ehemmiyet vermeden İşaratül İcaz nüktelerini yazdığı zaman gösterdiği ilmi ve manevi fedakârlığını yeni Said'in bu 30 senedeki fedakârlığından daha harika görüyoruz. Saniyen, bu İşaratül İcaz'ın matbu nüshasında hakikaten bir keramet var ki tesadüf ihtimali yoktur. Onun için bir defa daha aynı tarzda ve kerametli kıtada tab etmek ve Arabistan'a ve Pakistan gibi yerlere göndermek münasip görüldü. Fakat eski Said, icazdaki icazı beyan ettiği ve en ince münasebeti belagatı beyanı içinde gayet ince ve kısa, icazlı cümleleri bir derece izah ve Türkçeye tercüme etmek lazım geliyor. İşaratül İcaz'ın harikalarından birisi de budur ki, her bir ayetin sair ayetlere münasebatını ve her ayetteki cümlelerinin birbirine karşı nispetini ve nizamını ve her cümledeki heyetlerin ve harflerin manayı maksuda karşı nispetlerini ve teveccühlerini gösterip Ayetlerin intizamından ve cümlelerin nizamından ve her cümlenin heyetinin nazmından bir lem'ay icaz göstermesidir. Adeta bir saatin saniyeleri sayan mili ve dakikaları sayan yelkovanı ve saatleri sayan ibresi gibi o nazımdaki nükteleri beyan ve ondaki hakikati bürhanlarla izah, hatta bazen bir tek harfte büyük bir hakikati ifade etmesidir. Ve her bir ayetin hakikatini gayet icaz ile ve kat'î hüccetlerle ispat ediyor ki, şimdi 130 risalenin çekirdekleri ve hülasaları hükmündedirler. Ve cümlenin ve cümledeki heyetlerin ve harflerin nüktelerini ve ifade ettikleri zımni hükümlerini bila istisna ilmi belagatın ince kaideleriyle ve ilmi nahvin ve sarfın kaideleriyle ve ilmi mantığın ve usulü din ve sair ilimlerin kanunlarıyla beyan eder. Hatta hurdebini bir manevi aletle görünmeyen incecik münasebat-ı belagatı beyan ediyor ve emarelerini gösteriyor. Ve Kur'an'ın nazarı külli olmasından bütün beyan edilen hak manalara ve nüktelere elbette kutsi elfaz-ı Kur'aniye zımni, remzi işaret ve delalet eder denilebilir. Hüsrev, Sungur, Hayri, Sadık, Sabri, Sıddık Süleyman. İfadetül Meram. أقول لما كان القرآن جامعا لأشتات العلوم وخطبة لعامة الطبقات في كل الأعصار لا يتحصل له تفسير لائق من فهم الفرد الذي قلما يخلص من التعصب لمسلكه ومشربه، إذ فهمه يخصه ليس له دعوة الغير إليه إلا أن يعديه قبول الجمهور، واستنباطه لا بالتشهي، له العمل نفسه فقط، ولا يكون حجة على الغير إلا أن يصدقه نوع إجماع. فكما لا بد لتنظيم الأحكام واضطرادها ورفع الفوضى الناشئة من حرية الفكر مع إهمال الإجماع وجود هيئة عالية من العلماء المحققين الذين بمظهريتهم لأمنية العموم واعتماد الجمهور يتقلدون كفالة ضمنية للأمة، فيصيرون مظهر سر حجية الإجماع الذي لا تصير نتيجة الاجتهاد شرعا ودستورا إلا بتصديقه وسكته. كذلك لا بد لكشف معاني القرآن وجمع المحاسن المتفرقة في التفاسير وتثبيت حقائقه المتجلية بكشف الفن وتمخيض الزمان من انتهاض هيئة عالية من العلماء المتخصصين المختلفين في وجوه الاختصاص، ولهم مع دقة نظر وسعة فكر لتفسيره. نتيجة المرام أنه لا بد أن يكون مفسر القرآن ذا دهاء عال واجتهاد نافذ وولاية كاملة، وما هو الآن إلا الشخص المعنوي المتولد من امتزاج الأرواح وتساندها وتلاحق الأفكار وتعاونها وتظافر القلوب وإخلاصها وصميميتها من بين تلك الهيئة، فبسر للكل حكم ليس لكل. كثيرا ما يرى آثار الاجتهاد وخاصة الولاية ونوره وضيائها من جماعة خلت منها أفرادها. ثم إني بينما كنت منتظرا ومتوجها لهذا المقصد بتظاهر هيئة كذلك، وقد كان هذا غاية خيالي من زمان مديد، إذ سنح لقلبي من قبيل الحس قبل الوقوع تقرب زلزلة عظيمة. وقد أخبرنا مرارا في أثناء الدرس وقوع زلزلة عظيمة بمعنى الحرب العمومية، فوقعت كما أخبر. حمزة، محمد شفيق، محمد مهري. فشرعت مع عجزي وكسوري والإغلاق في كلامي في تقييد ما سنح لي من إشارات إعجاز القرآن في نظمه وبيان بعض حقائقه، ولم يتيسر لي مراجعة التفاسير، فإن وافقها فبها ونعمت، وإلا فالعهدة علي. فوقعت هذه الطامة الكبرى. ففي إثناء أداء فريضة الجهاد كلما انتهزت فرصة في خط الحرب قيدت ما لاح لي في الأودية والجبال بعبارات متفاوتة باختلاف الحالات، فمع احتياجها إلى التصحيح والإصلاح لا يرضى قلبي بتغييرها وتبديلها، إذ ظهرت في حالة من خلوص النية لا توجد الآن.
فأعرضها لأنظار أهل الكمال لا لأنه تفسير للتنزيل بل ليصير لو ظفر بالقبول نوع مأخذ لبعض وجوه التفسير. وقد ساقني شوقي إلى ما هو فوق طوقي، فإن استحسنوه شجعوني على الدوام، ومن الله التوفيق. Said Nursi. Kısa bir tercümesidir. Şimdi bundan 41 sene evvel ve eski Harb-i Umumi'nin az evvelinde başlamış olduğu İşaratül İcaz'ın İfadetül Meramında diyor ki: Madem Kur'an-ı Mucizül Beyan ulûm-u hakikiyenin envaına cami ve umum asırlarda umum tabakat-ı beşeriyeye müteveccih bir hutbe-i ezeliyedir. Elbette bir tek ferdin fehmi ona layık ve mükemmel bir tefsir yapamaz ve mümkün olmuyor. Çünkü bir fert pek nadir olarak kendi hususi meslek ve meşrebinin tesirinden kendi fikrini kurtarabilir. Onun hususi meşrebi tesir ettikçe tam tamına hakikatı safi olarak ifade edemez. Ferdin fehmi ve manası ona hastır. O fert onu kabul eder. Fakat başkalarını ona davet edemez. Eğer cumhur ulema onun fehmini kabul ile başkalara şumulünü gösterse, o vakit başkasını o manaya davet edebilir ve hakiki tam tefsir olabilir. Hem ferdin ahkamda istinbatı ve içtihadında hevesi karışmamak şartıyla o kendi nefsi için amel edebilir. Fakat başkalarına hüccet tutamaz. Ta bir nevi icma o hükmü tasdik etsin. Nasıl ki ahkâm-ı şer'iyeyi tatbik ve tanzim ve icra etmek ve hürriyet-i fikirden neş'et eden manevi anarşiliği kaldırmak için gayet lazımdır ki ulema-i muhakkikinden bir heyet-i âliye bulunsun ki o heyet umumun emniyetine mazhariyetleriyle ve cumhur ulemanın onlara itimadıyla ümmet için bir nevi zımni kefalet ve dava vekili hükmünde olmaları cihetinde icma ümmet hüccetinin sırrına mazhar oluyorlar. O vakit içtihadın neticesi o icma ile şer'an düstur olabilir ve icmaın tasdik ve sikkesiyle umuma şamil oluyor. Aynen onun gibi lazımdır. Kur'an'ın manalarının keşfi ve tefsirlerde ayrı ayrı mehasininin cem'i hem zamanın çalkamasıyla ve fenlerin keşfiyle cilvelenen, tezahür eden Kur'an'ın hakikatlerinin tespiti için elzemdir ki muhakkikin ulemadan her biri bir fende mütehassıs, geniş fikre, ince nazara malik allamelerden müteşekkil bir heyet bu vazifeye sahip çıksın.
Elhasıl Kur'an'ı tefsir edene lazım gelir ki gayet âli bir deha ve nüfuzlu derin bir içtihat ve bir nevi kuvve-i kutsiye sahibi olmak gerektir. Bu zamanda öyle bir zat ancak bir şahs-ı manevi olabilir ki o şahs-ı manevi çok ruhların imtizacından ve tesanüdünden ve efkârın telahukundan ve birbirine yardımından ve kalplerin birbirine inikasından ve ihlas ve samimiyetlerinden mezkûr bir heyetten çıkabilir. O heyetin bir ruh manevisi hükmüne geçer. Evet, mecmuunda bir hassa bulunur ki ondaki her fertte bulunmaz düsturuyla çok defa içtihadın asarı ve nur velayetin hassaları ve ziyası bir cemaatte görünüyor. Halbuki o cemaatin hangisine bakılsa o hassa görünmüyor. Demek ami adamların ihlasla tesanütleri bir velayet hassasını veriyor. İşte bu hakikate binaen böyle bir maksat için bir heyetin çıkmasına muntazır ve daima bekliyordum. O ümit küçüklüğümden beri gaye-i hayalim iken birden hissi kablel vuku kabilinden kalbime bir sünuhat oldu ki maddi ve manevi iki zelzele-i azime yaklaşıyordu. Evet, üstadımız mükerreren birinci harbi umumiden evvel çok defa bize ulûm-u Arabiye'yi ders verdiği zaman bize kat'î bir tarzda büyük ve umumi bir zelzele yaklaşıyor, hazırlanınız. O zaman herkes benim gibi mücerretlere gıpta edecekler diye söylüyorlardı. Pek az zamanda onun mükerreren verdiği haber aynen çıktı. Horhor'daki eski talebeleri namına Medresetül Vaizin mezunlarından Mehmet Sadık, Sabri, Mehmet Şefik, Mehmet Mihri, Hamza. Ben de acz ve kusurumla sözlerimdeki izahsızlık ve muğlaklık ile beraber Kur'an'ın nazmındaki icazın işaretini ve kalbimde tahattür eden nüktelerini kaydedip kaleme almak ve ayatın bazı imani hakikatlerini yazmaya şiddetli bir ihtar-ı gaybi hissettim. Halbuki harpte acip bir vaziyette olduğumdan tefsirlere müracaat etmek kabil olmadı. Kur'an'dan başka merci yoktu. Ben de yazdım, yazdıklarım tefsirlere muvafık geldiyse güzel bir nimet ve bir muvaffakiyet. Yoksa mesuliyet benim biçare fehmime aittir. Aynı zamanda zelzele-i kübra mahiyetinde olan maddi birinci harbi umumi ve o zelzele-i azimenin ahirlerinde o mezkür heyetin yuvalarını tahrip eden manevi zelzele-i azime meydana çıktı ki öyle bir heyeti aliye-i ilmiyeye ve böyle bir vazife yapmak için bütün kapılar kapandı. Ben de o noksan fehmimle eski harbi umumide farize-i cihatta avcı hattında ne kadar fırsat buldumsa kalbime tulu eden nükteleri yazıyordum. Derelerde, dağlarda hücum ederken kaydederdim. Fakat o acip ayrı ayrı haletlerin tesiriyle çeşit çeşit olmasından tasih ve ıslah edilmesine çok ihtiyaç varken benim kalbim tebdil ve tağyirine razı olmadı.
Çünkü her dakika şehit olmaya hazırlandığımız için bir niyeti halisa ile yazılmış ki o halet her vakit bulunmuyor. Ben de o yazılarımı tenzile bir tefsir olarak değil, belki tefsirin bazı vücuhuna bir nevi mehaz olarak ehli kemal olan ulemâ-i muhakkikînin enzarına arz ediyorum. Hakikaten benim şevkim, benim takatimin pek fevkinde bir noktaya sevk etti. Eğer ehli tahkik istihsan etseler, beni devama ve ileri gitmeye teşci ve tergib ederler. Said Nursi.